Sevgili LGS'ciler, lgskitap.com'dan tekrar hepinize merhabalar. İleride iyi bir üniversitenin kampüsünde, bahçesinde, çimenlerin üzerinde oturup öğrenciliğin tadını çıkarabileceğiniz günler için bugünlerde çalışmak gerekiyor. İyi bir liseye girmek gerekiyor. Dolayısıyla kalan süre sizler için yeterli. Planlı, programlı bir şekilde çalışarak LGS'ye hazırlanma imkanınız var. Kalan süre bunun için yeterli. Bugün tanıtacağımız bu videoda ürün Cevap Yayınları Mega 8 6 adımda 1. dönem tekrar kitabı. 6 fasikülde tüm 1. dönem konularını görebiliyorsunuz, sorularını çözebiliyorsunuz. Fasikülleri ayrı ayrı kopararak çözebilirsiniz. Hemen birinci fasikülün üzerinde de görebildiğimiz gibi kare kod var. Video çözümlerine erişebilir, çözemediğiniz soruların anlatımlarını görebilirsiniz. Sorular, yeni tip sorular, renkli, canlı bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. 6 fasikülü isterseniz kendiniz her bir fasikülün için bitirme günü, yani bir fasikülü 2 günde mi bitirmek istiyorsunuz, 3 günde mi? Bir süre belirleyerek birinci dönem tüm konularını, sorularını fasikül fasikül bitirme imkanınız olabilir. Cevap anahtarı burada. Yine ikinci adıma geçiyoruz. Kare kod video çözümleri var demiştik. Baskısı, dizgisi, sayfa kalitesi, kağıt kalitesi oldukça iyi. Cevap Yayınları'nın birinci döneme yönelik çıkarmış olduğu tekrar kitabı, soru bankası. Bu ürünü incelemiş, sorularını çözmüş öğretmenlerimiz var ise ürün sorularıyla alakalı, ürünle ilgili kendi yorumlarını videonun altına yapmış olurlarsa videomuzu izleyen diğer öğrenci arkadaşlar için referans olur. Ürünle ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmuş olurlar.
Türkçe soruları bu şekilde. Toplam 6 fasikülde birinci dönem konularının tamamını bitirebiliyorsunuz. Sevgili öğrenciler, dediğim gibi kalan süre sizler için yeterli. Mutlaka zaten konuların çoğunluğunu bitirmiş oldunuz. Çoğu öğrenci artık deneme çözme aşamasına geçti. Dolayısıyla bol bol farklı yayınların, alternatif yayınların denemeleriyle, farklı soru tipleriyle karşılaşmanız gerekiyor. Farklı yayınların denemelerini çözebilirsiniz. Ve deneme çözerken de mutlaka süre tutmak gerekiyor. Süreli çözmek gerekiyor. Bunu her videomuzda belirtiyoruz. Bu sizlere bir hız pratik kazandırmış olur. Ve bu LGS sınavını başarıyla atlatacak, başarılı bir performans göstereceğinizi ümit ediyorum. Çok çalıştınız. Süreçle birlikte artık iki dönemken tek döneme düştü. Yeni kaynaklar almak zorunda kaldınız. Velilere büyük yük düşmüş oldu. Ama artık süre gittikçe azaldı. Çalışmalarınızın, emeklerinizin sonuçlarını alma vakti geliyor. Hepinize başarılar diliyorum. Birinci döneme yönelik çıkacak olan bir iki yayın var. Onlar da çıktığında tanıtmış olacağız. Ondan sonra zaten çok fazla bir kaynak zannetmiyorum çıkmaz. Ve artık sonraki LGS'ciler için de yayınları, ürünleri tanıtmaya başlayacağız. Genel olarak bir video serisi yapacağız. En iyi yayınların en iyi ürünlerini tanıtacağımız seriye başlamış olacağız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.